Neye dikkat etsinler? Nuray'cığım iyisin böyle kovalardan az önce kötü bahsettik ama hani ayrılık olabilir, şu olabilir.
İyi iyi yani. Şimdi sadece bak ama yıl sonuna doğru. Hani bu şimdiden bu hafta değil tabii, Allah muhafaza.
Ha, şimdi değil yani.
Yani bu tarz etkiler olabilir ama tabii burada kesin konuşabilmek için haritalarımız çok önemli. Kendi tabii ki bireysel haritalarımız çok önemli.
Bireysel değil mi?
Örneğin benim eşimin 7. evinden Uranüs geçiyor. Özgür kalmaya ihtiyacı var. Ben de bir astrologsam kalabilsin kalabildiği kadar özgür. Hür olsun. Şimdi baskı kursan o zaman ilişkine zarar verirsin. Ben bir astrolog olarak ne yapmam gerektiğini biliyorum. Ama bazı anlar vardır. Hiçbir şeye mani olamazsın. Allah onu ne bana ne de başkasına yaşar.
Bakıyor musun eşinin haritasına öyle? Bakalım şimdi ne yapıyor?
Bakmaz olur muyum? <laughs>
Hangi alanda ne eksik?
Vaktim varsa tabii ki bakıyorum. Kesinlikle. Ama samimiyetle söylüyorum. Bir bedende güvensizlikle güven olmaz.
Aynı anda yaşamıyor.
Öyle bir problem söz konusu değil bizde. Ben sadece işiyle gücüyle alakalı.
Maşallah.
Ama Aşkın Bey çok prensipli olduğu için kuralları olan, prensipleri olan bir beyefendidir. Dolayısıyla ona göre hareket etmek durumundasınız. Biz de zaten aile olarak ataerkil bir aile olduğumuz için biz de evin reisidir. Biz gerideyizdir. Yani benim Nuray Sayarı evde Nuray'ımdır ben. Öyle bir Nuray Sayarı falan değilimdir. Yok yani. 7. evde Uranüs adım pataklar yani.
Ne yapar yani?
Yani öyle ol bakalım. <laughs> Hadi ol bakalım dermişim ben.
Yani astrolojinin kraliçesi kimliğini kapıdan girerken dışarı bırakıyorsun.
Ay ama bana kraliçem der, her zaman der. Gerçekten der. Her zaman der ama ya ben anne olmayı, işimle ev yaşamını çok ayrı yaşayan bir kadınım ben. Yani evde olduğum gibiyimdir. Kesinlikle. İşimi eve taşımam. Evi de işe taşımam.
Yemekleri hep kendi yapar.
Evet, ben yapıyorum yemekleri.
Şahane yemek yapar.
Kesinlikle ama geçen hafta çok yoğundu. Bu arada Soma'ya gittim geldim biliyorsunuz. Şimdi okul inşaatımız tamam artık maşallah.
Süper.
Malzemelerimiz de hazır. Tabii ki ülke olarak yaşadığımız etkiler de geciktirdi inşaatımızı. Dolayısıyla geçen hafta ben dün yemek yaptım biliyor musun? Geçen hafta hiç evde değildim. Canım Ayşem yaptı yemeklerimizi.
Ne pişirdin dün?
Dün ne pişirdim? Mantarlı patates yaptım. Zeytinyağlı barbunya yaptım. Bir de Kayseri'ye gitmiştik. Kayseri'den gelirken Kayseri mantısı aldım.
Oo, ne güzeldir.
Bir mantı yaptım, sarımsaklı yoğurt, kırmızı biber, oganla parmaklarımızı yedik. <laughs> Parmaklarımızı yedik oganla birlikte.
<laughs> Şahanesin. Şimdi oğlaklar bizi bekliyorlar. Diyor ki hadi bırakın da şu mantıyı ne olur biz kovalar, özür dilerim.
Kovalar.
Bırakın da şu mantıyı bize anlatın diye, haklısınız. Hadi bir görelim bakalım.
Hadi görelim.
Tablo ekranda.
Evet, şimdi haftanın ilk yarısı iş yoğunluğunuzun inanılmaz artacağı bir süreçtesiniz. Fazla iş yoğunluğu ve çalışmaktan kaynaklı Aileyi, evliyseniz çocukları ihmal etmeyin efendim. Düzen olarak ve güven olarak iş hayatınızda son derece planlı ve programlı olacağınız bir haftadasınız. Aynı zamanda sezgiselliğinizin çok arttığı ve artarak da devam edeceği bir haftadasınız. Yalnız çalışmak, kendinize ait becerilerinizi ortaya çıkarmak, mesleki ve kariyer olarak ön planda olmak istiyorsanız bu hafta istediğiniz fırsatlar önünüze gelecek. Aynı zamanda öğrenme arzunuzun, kendinizi geliştirme isteğinizin son derecede artarak hafta boyunca bilgi ve becerilerinizi yükseltmenize yardımcı olacak. Kendi hayatınızda, duygusal yaşamınızda kararsız davranışlardan uzaklaşmaya, istediğiniz anlayışı partneriniz tarafından göremediğinizde alınganlık göstermemeye, endişe ve korkularınızın şimdiye değil ama artarak geleceğe zarar vermemesi için de denge ve düzen içerisinde olmaya özen gösterin. Asla gelecekten korkmayın sevgili kovalar. Özellikle sezgilerinizin çok arttığı bir haftada olduğunuz için bu hafta olmayacak şeyleri bile hayatınıza çekim yasasıyla getirebilir. Olumsuz üzücü olayları da kendinize deneyimletebilirsiniz. Ben bu hafta kendim hafta boyunca sabah öğle akşam ya Kuddüs ya Allah çekeceğim. Tüm kovalara da tavsiyem. Evhamların, endişelerin çok artacağı bir hafta.
Spotun ne peki?
Korkuyu bırakın.
Korkuyu bırakalım.
Kesinlikle korkuyu bırakın.
Hadi.